Dünyamızın yüzde yetmiş sularla kaplıdır. Fakat bu su kaynaklarının sadece yüzde biri kullanılabilir su içerir.
Su, canlılar için gerekli olan en mucizevi maddedir.
Suyun canlılar üzerindeki, özellikle de insan yaşamındaki önemi çok büyüktür.
İnsan vücudu büyük oranda sudan oluşur.
Su nefes almak için gereklidir.
Su canlıların yaşamını devam etmesi ve gelişimi için önemlidir.
Suyu hayatımızda pek çok yerde kullanırız.
Su yaşamımız için çok önemlidir. Suyu gerektiği kadar ve tasarruflu kullanmalıyız.
Sretan vam Svjetski dan voda!
Happy World Water Day.
Dünya Su Günü kutlu olsun.